Fotospor'un aylar önce duyurduğu Barış Alper Yılmaz'a, Suudi Arabistan'ın Neom SC'den olan ilgisi son günlerde çok net şekilde gündeme gelmeye başladı. Mayıs ayı sonunda Suud ekibi Barış Alper için ilk yoklamayı çekti. Milli futbolcu, "Suudi Arabistan'da oynamam" dedi. Teklifi reddetti. Ancak Victor Osimhen'den Al-Hilal'in vazgeçmemesi gibi Neom SC'de Barış Alper'den vazgeçmedi. Galatasaraylı Yıldız için 30 milyon euroluk bir rakamdan bahsediliyor. Bu maaş mı, yoksa bonservis bedeli mi henüz net bir durum yok. Beklenen teklif Cuma günü geldi, beklenen resmi teklif ise Cuma günü geldi. Neom SC, Milli Yıldız için Galatasaray'a resmi ilgi yazısı gönderdi. Avrupa için 40 milyon euro alt limit belirleyen Sarı Kırmızılıların hedefi 50 milyon euroyu zorlamak. Barış Alper şu an için Suudi Arabistan'a gitmek istemiyor. İtalya ve İngiltere'den menajerler aracılığıyla gelen tekliflerin değerlendirilmesini tercih ediyor. Ancak bu tekliflerin hiçbirisi Neom SC'den gelen teklifle kıyas bile kabul edecek durumda değil. Okan Buruk Ocak ayını işaret etti. Bu arada Milli Yıldız'ın haklarının %20'sine sahip olan Ankara Keçiörengücü Kulübü Başkanı Sedat Tahiroğlu, Barış Alper'in satıştan payı hakkında pazarlık yapmayacaklarını açıkladı. Okan Buruk ise kalmasını istediği Barış Alper'le konuştu. Hedeflerinin Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final olduğunu söyledi. Eğer Ocak ayından önce Şampiyonlar Ligi'nden düşerlerse satışına izin vereceği konusunda söz verdi.